Bir girdik, Allah'a şükür öyle bir problemimiz yok. Çok memnun oldum. Ağladım vallahi. Vallahi çok memnunum ya. Memleketimizi hasrettik.
Nereye gideceğim buradan?
Kayseri.
Daha çok da yolun var aslında.
Yok ya, şimdi burada Edirne'de kalacağız. Ankara'ya gideceğiz.
Dinleneceksin mi?
Ya dinleneceğiz canım. Havasını, suyunu, ekmeğini değil mi?
En çok ezanını özlüyoruz.
<laughs> Kaç sene öncelerden öyle miydi ya? Şimdi çok memnun. Allah razı olsun onlardan. Vallahi dedim bak. Öyle adamları başımızdan eksik gitmesin.
Vallahi Stuttgart'tan geliyoruz, Kayseri'ye gidiyoruz. elli senedir Almanya'dayız. Ama Türkiye'miz gibi yok. Emekli olduk. Şimdi de burada yaşamayı tercih ediyoruz. Özleriz, ezanımızı özleriz, insanlarımızı özleriz.
Ezanı.
Ne bileyim ben, her şeyimizi özleriz. Türkiye gibi var mı?